Hangisi atletizmde decathlon'da yarışan sporcuların mücadele ettikleri dallardan biri değildir diyor. Yani e, atletizm decathlon'da yarışanların dallarından biridir diyor. E, yüzde elli jokerinden sonra kullandı. Hangisi bu e, decathlon'da değildir diyor. Cirit atma bu, bu decathlon'da yarışılan sporlardan, yüz metre koşusu sporlardan, sırıkla atlama da bu sporlardan. Ama yüzme e, bu şekilde decathlon'da yarışan sporcuların mücadele ettikleri dallardan değildir. Yüzme zaten ne oluyor? Havuzun içerisinde oluyor yani. Diğerleri bakın hepsi karada gerçekleşiyor. Nedir spor? Sağlıklı kalmamız için çok faydalıdır. Özellikle su sporları çok faydalı. E, çünkü suda yapılan sporlar daha çok omurgalarımıza destek ve hareket sistemimizi e, daha kolay ve sudaki hareket biraz daha uğraştırıcı olduğu için belki de e, daha etkili. Hatta e, bu yüzden de yani mesela Türkiye'mizin ünlü sporcuları hep yüzme sayesinde e, ve dalma sayesinde dünya rekorlarına girmiştir. Sağlıklı olalım. Videoyu beğenmeyi unutmayalım.